Yeah. Ride with the mob, hum through Allah. Check you and me, and do your job. Earth is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Selamlar. Öncelikle bir on altı nokta beş İ ilk defa oynuyorum ki. Hop. O yüzden <clears throat> şuraya güzel bir pek atalım. Tamam diyelim. Vay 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 vay. Mojang Studios. Ula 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 ula. Ee, Türkçe olmayaydı iyiydi. Tek oyunculu. New World, Datun, Demo World. Şunu bir sil. Şunu bir git. Yeni dünya oluştur. İzin ver. Veri paketleri derken bilmiyorum. Bonus sandık. Tamam. Burayı bilemem. Dünyanın adı yeni dünya değil. bir nokta on altı nokta beş girme. Yasak. Yeni dünya oluştur. Bak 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 oluşuma bak, bir gel bir gel. Çok boktan bir yerde çıkarsa o zaman daha ne yemişimdir ki. Güzel bir yerde ver. Öf öf öf. Shader pack falan. Optifine. Allah Minecraft ya. En skinimiz. Sensin o kardeş. Sen, sensin o ya. M S üf üf Minecraft ya. Evet beyler bayanlar. Hepiniz videoya yeniden hoş geldiniz. Allah Allah. Odun kırmakla başlayalım ya. Allah'a hoş. Müzik, müzik şey ya, ben arkadan ekleyeceğim. Odunlara bir gel. Allah Allah Allah. Çubuk düşüyor, çubuk. Yapraktan çubuk düşüyor. Şey değil mi Allah. İlk de, ilk defa ilk defa. Kardeşim. Atın tekstürünü hani yemiş ki. Atın tekstürünü hani yemiş. O da bizim tekstür pekten kaynaklı.
Ha, yok tamam. Olsaydı şaşırırdım. İki oldu. Üçleyelim şunu. Day diri day diri day diri day day. Hop hop hop, otomatik seçenekler, denetimler, oto zıplama kapalı. Tamam. Mağara ke, devam ke, üf kömür ke, demir ke. Tamam biz hemen bir şurada şöyle. Evet. Beynimin yandığını ve heyecana bırakırsak ee, gerçek olabilir. bir, iki, üç, dört. Texture attık da işte atıldığı kadarıyla. Öf öf demirlere gel. Ee, fazla mı karanlık? Hiçbir şey görememek çok kötü. Ya komik bir şey geliyor aklıma da. Hiç söylenecek bir laf değil. Başarı. Kömürleri alalım. Güzel ya, güzel ya. bir on altı beş minecraft ya. Şunu da alalım canım benim.
Taş lazım olur diye aldım. Bakmayın siz benim gibi garibe. Yemek sorundur filan. O tavuk ya, ya şuraya kurun. Şuraya. Aha chest. Şu bizim şey chest, oyun chest'i değil mi o? Bak şimdi içinde baltalar, şeyler falan varsa o zaman yıkarım burayı. Hmm. Bunları yakarız. Tavuk ya tavuk. Nereye yerleşke kursak? Arı. Arı kardeşim arı. Ya bu map bana çok tanıdık geliyor. Sanki ben burada bir kez daha doğmuş gibi hissediyorum yani. Oğlum çok güzel lan. Lan balık var lan. Bu tarafa değil de şu tarafa kurulalım. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Allah kardeşim yüzüyoruz bu hayatta ya. Yüzüyoruz kardeşim. Aleykümselam. Ya yemek lazım da müteşekkirim. <coughs> Güzel güzel. Azıcık ilerleyelim. Ya, Papatya şehrine geldik ya. Oğlum çok iyi lan. Minecraft amına mı? Hımı. Tam bir Minecraft ulan şuraya yerleşeceğim var ya. Tam şuraya böyle atacaksın be. Bak şuradan atacaksın malını mis bak buraya yerleşelim ya. Ama çok işte şu şey beni yoruyor. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
<laughs> Kır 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 ke kır ke kır ke toprak ke abi çek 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 baba tavuk ke toprak ke çimenli toprak ke çimenler ke çiçek ke fırın ke kürek ke kürek. Bir on yedi girmek isterdim ama <clears throat> maalesef. Sıkıntı şu, bir on altıyı da hiç oynamadım ve kör cahil gibi bakacağım böyle. Etrafı inceleyeceğim, her şeyi o çekeceğim. Orada bir kova suyla halledilir de. <clears throat> Akşam oldu ki şu yeter be, şu ışık yeter bize be.
Hiçbir şeyin gözükmemesi. <laughs> Başarı manzara izle bak. Şöyle iyi manzara. <clears throat> Bir tık daha aydınlık oldu mu şimdi? Daha iyi. on üç demir hemen. Yatak yapabiliyordum diye hatırlıyorum. Yatam ya, ya yatam ya, yatam ya. Sabah olmuş ki. Seni mi kıracağım ya? Al. Suyu baga soktum anlık olarak. Evet, çok hoş da. Bunları bir de toplamaz.
Güzel, bayağı topladık. Açıldı da burası şöyle. Tamamdır ya. Bunlar da fena. Şuraya güzel bir ev yapmak vardı da işte. Yapalamak ya. Baltamız yok mu? Madene mi gitsek? Şu an ne yapacağını bilemeyen Uğur'un iştiham. İştiham ne demek? Bu da var. Şöyle yapacaksın. Anladın. Hop. Hı, buraya da Dark Wood gider de bakma sen işte. Hop. Değişik ya. Galiba neyse. Anladım galiba. O yüzden gerek kalmadım. Soyulmuş kütük bak. Bak tam var ya şuraya abi. Anladın mı? Şöyle bir. Bir kapı yeter ya. Neyse. İki kapılı mı olsun? Kaç blokla arası? iki, dört, altı, sekiz.
Yetmedi ki. Vay amına. O zaman şöyle yapalım. Ee, hı. Yetti mi? Bir blok daha mı genişleteceğiz ya? Ne yapacağız? üç, dört, beş, sekiz. Allah Allah. bir, iki, üç. Aslında doğru. Yemeği bir yerim de. üç blok yaptı mı? <clears throat> Ah be.
üç blok yaptı. bir, iki, üç, dört. Buralardan ilerlememiz lazım. Şunu şunu at, şunu şunu at. Şimdi şunu kır. Bir tur daha yakınlaştırabiliriz de gerek yok ya. Var mı gerek? Aslında olsa iyi olur ya. Her yer tav oldu mu? Oldu. Güzel. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Sadece geceleri ve fırtınalı havalarda uyuyabilirsin çocuk adam. Şimdi uyuyamazsın. Meşe fidanı ya. Dik ya şuraya. At değil mi onlar? No problem. Attan bir şey düşüyor mu ya?
Deri düşüyor en son, hala deri. Devam ki. Ee, şimdi bana sor bilir miyim? Nah bilirim. Meşaleler nerede? Öf git. Sinek diyor da. <laughs> Çubuk kalmamış. Neyse ya, bu geceyi de şöyle atlatalım temizinden. Bu bölüm bu kadar olsun. bir on altıya ilk defa girdim, sizlerle birlikte bir şeyler deneyeceğiz işte. Hoşçakalın, bay bay.